Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nöbete başladı. Dün nöbetin ilk günüydü. Bugün de ikinci günü. Ayağının tozuyla kente gelen C H P Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emekliler ve emekçiler için başlatılan bu nöbete ilişkin açıklamalarda bulundu. Meclis kapalı olsa da emeklilerimizin hakkını alana kadar nöbete devam edeceğiz diyen Çakırözer ayrıca açıklanan bu zam farkıyla ilgili de konuştu. yirmi bin T L'yi kabul etmediklerini söyledi. Yetersiz olduğunu ifade etti. C H P Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, Genel Başkanları Özgür Özel'in yaptığı açıklamalar sonrası emekliler için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başlattıkları nöbete yönelik açıklamalarda bulundu.
Dün akşam e, genel kurul e, kapandıktan sonra e, iktidar vekilleri gerekli çoğunluğu e, yaratmayıp e, mecliste olmadıkları için genel kurul kapandı. Ama biz milyonlarca emekli e, açlık, sefalet, yoksullukla mücadele ederken meclisin böyle hiçbir şeyi yokmuş gibi kapanıyor olmasını içimize sindirmedik, sindiremedik. Biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel Beykoz mitinginde açıklamıştı. Bundan sonra mecliste nöbetteyiz diye. Dün gece bu nöbet başladı. Bizler de e, her gün yirmi milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu maaşlar düzelene kadar nöbet tutma kararı aldık. Genel Başkanımızın açıklaması ve talimatları sonrasında e, bugün dün gece saat yirmi iki ile bu sabah on arasında ilk grup nöbetini e, tuttu. Şimdi ikinci grup şu anda e, nöbette genel kurul salonunda. Ee, önümüzdeki günlerde de her birimiz, bizler de üç Eskişehir Milletvekili olarak her birimiz yine bize belirtilen günlerde nöbette olacağız.
AK Parti tarafından en düşük emekli maaşının iki bin yirmi altı için yirmi bin T L olarak belirlenmesini öngören kanun teklifinin meclise sunulmasına yönelik de değerlendirmelerde bulunan Çakırözer, bu rakamın kabul edilemez olduğunu belirtti.
Bunu bizim kabul etmemiz, e, milyonlarca emeklinin kabul etmesi mümkün değildir. Öncelikle işte dört milyon dokuz yüz bin e, emekliyi, yani en düşük maaş alan on sekiz bin liraya biliyorsunuz yükseltilmişti. Şimdi bunu yirmi bin liraya yükselttiğinde sanki bu sorunun ortadan kalkacağını düşünüyorlar. Bu kesinlikle ortadan kalkmaz, kalkmayacaktır. Yapılması gereken iki şey vardır. Birincisi, öncelikle en düşük emekli maaşını bizim hep söylediğimiz gibi asgari ücrete endekslemek. Asgari ücreti de bugün açıkladıkları gibi yirmi sekiz bin lira değil, e, hayat pahalılığının, enflasyonun e, gerektirdiği şekilde en az otuz dokuz bin lira olarak belirleyerek bunu yapmak birincisi. İkincisi de yine e, sadece e, en düşük emekli maaşını düzenlemek yetmiyor. Bütün maaşların da artması lazım.